My body, she's a whore.
Round one, fight!
I, I, I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden blessing. Why she did it? Cause she lying. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it cause she I, I, I know she like it for me.
Round two, fight!
I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden blessing. Why she did it? Cause she lying. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it cause she I, I, I know she like it for me.
Final round, fight!
I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden blessing. Why she did it? Cause she lying. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it cause she
Yakından tanıdığı Kahin Nostradamus'un geçtiğimiz yıllarda gündeme gelen Türkiye-Yunanistan Savaşı'nı bildiren kehaneti, Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerilimin artmasıyla tekrar gündeme geldi. Nostradamus'un bu kehaneti analizciler tarafından Türkiye ve Yunanistan arasında muhtemel bir savaş çıkması olarak yorumlanmıştı. Dünyada adından sıkça söz ettiren Kahin Nostradamus, gelecek hakkında çok sayıda kehanetlerde bulunmuş, Türkiye ve Yunanistan arasında geçmişte zaman zaman gerilimler yaşanmıştı. Son dönemde bir kez daha gerilim yaşandı. Türkiye ve Yunanistan arasındaki bu gerilim neden tekrar ediyor? Türkiye ve Yunanistan gerilimi savaşa gider mi? Ya da bu gerilim nasıl sonuçlanacak? Türkiye'nin açıklamalarına göre Türkiye saldırgan bir politika izlemiyor. Türkiye-Yunanistan geriliminde karşılıklı hamleler gelmeye devam ediyor. Atina'nın yaz mevsiminde Ankara'nın muhtemel iki hamlesini beklediğini yazan Yunan Katimerini gazetesi Rodos ve Girit adasını işaret etti. Türkiye ve Yunanistan'ın olası bir savaşı da bir analize konu oldu. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Washington ziyaretiyle rayından çıkan Türk-Yunan ilişkilerinde gerilim düşmüyor. Yunan medyası bugün bir kez daha çok farklı haberlerle Türkiye'yi manşetine. Katimerini gazetesi Atina yönetiminin bu yaz mevsiminde Ankara'nın muhtemel iki hamlesini beklediğini yazdı. Gazetenin Yunanca sayfasında Erdoğan sıcaklığı artırıyor. Türkiye tarafından planlanan iki hamle ve A B D'nin rolü. İngilizce sayfasında ise Atina, Ankara'nın tansiyonu arttırdığını görüyor başlığıyla yer alan analiz Vasilis Nedos imzalı. Katimerini'ye göre Türkiye uluslararası anlaşmalara göre silahsız olması gereken Ege Denizi adalarının statüsünü Birleşmiş Milletler'e taşıyarak resmi bir meydan okumaya, Türkiye'nin adalara asker çıkarmak gibi bir niyeti yok. Öyle bir tehdit yok çünkü deniyor. Türkiye Ege Denizi'ndeki adalarla ilgili yapılan Londra bin dokuz yüz on üç, Lozan bin dokuz yüz yirmi üç ve Paris bin dokuz yüz kırk yedi anlaşmalarına dayanarak adaların geçmişte ve gelecekte gayri askeri statüde kalması gerektiğini ve adaların İtalya'dan Yunanistan'a devredildiği bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'na Türkiye taraf olmasa da üst düzey silahsızlandırma antlaşması olduğunu
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hiçbir unsurunun namlusundan Yunan tarafından ateş açılmadığı sürece ateş açılmayacak. Ama birilerine güvenerekten namludan mermiyi ilk önce Yunan ordusunun envanterinden çıkartırlarsa Üzülerek burada belirtmek isterim ki Atina'ya yazık olur, Selanik'e yazık olur. Bakın bu bir tehdit değil. Asla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin namlusundan ilk mermi çıkmayacak. Eğer ki İzmir'i işgal ettiği günlerin hayalleriyle yaşayıp buna göre gazete manşetleri atmaya devam eder ve namlunun ucundan ilk mermiyi kendileri çıkartırlarsa bu asla bir tehdit değil, bir öngörüdür. Atina'ya, Selanik'e, güzelim adalara yazık olur. O yüzden aklı selim içerisinde hareket etmelerini, batıya güvenmemelerini, zurnanın zırt dediği delikten ses çıktığında Yorgo yanında ne Michel'i ne Hans'ı bulabilecektir. Karşı karşıya kalacağı da kudretli Türkiye Cumhuriyeti Devleti olacaktır diye söz.
Yunanistan Başbakanı Mitsotakis A B D Senatosu'nda Türkiye aleyhine konuşup F on altı dahi vermeyin demiş, ayakta alkışlanmıştır. Mavi Vatan haritasını Biden'a gösterip şikayet etmiştir. Yunanistan'a cevap olarak Milli Güvenlik Siyaset Belgesi gücünde ayrı bir Mavi Vatan Strateji Belgesi hazırlanmalıdır. Dünyada otuz iki devletin yaptığı gibi karşılıklı sınırlandırmaya hazırız denilerek Akdeniz'de tek taraflı münhasır ekonomik bölge ilan edilmelidir. Ege Aydak olarak bilinen yüz elli iki ada adacık kayalığın Yunanistan tarafından yerleşime açılması veya silahlandırılması engellenmelidir. Gayri askeri statüdeki adaların silahlandırılması engellenmelidir. Bilinsin ki Türkiye Cumhuriyeti Antalya Körfezi'ne hapsedilecek kara devleti olamaz. Saygılarımla.
Такое доброта, что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда, доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девушки и
Türkiye-Yunanistan Savaşı çıkar mı diye soracağım. Buyurun hocam.
Bu, bu görüntünün geleceğini Ocak ayında, Mart ayında, Nisan ayının yirmi dokuzunda sizinle yaptığımız dijital yayınımızda söyledik.
Hı hı.
Ege'de kruvaziyerler ip gibi dizildiğinde ikinci kareyi bekliyoruz. Bizim Haliç'te iki büyük destroyerde kruvaziyerimizin konumlanması Ege'de savaşın başladığının işaretidir ki o da bu hükümete nasip olacak. iki bin yirmi üç öncesi bunun bir havai fişeği var. Türkiye hava ya da deniz araçlarından bir tanesinde kasten olabilir veya yanlışlıkla adı konulmak suretiyle tahrik amacıyla olabilir. Deniz araçlarımızdan veya hava araçlarımızdan bir tanesinin vurulması suretiyle Ege Savaşı'nın fitilinin ateşlenmesi isteniyor.
Ne zaman olacak hocam bu?
Biz bunu Mayıs yirmi dokuz itibariyle Türkiye'nin bir ateş çemberine girdiğini, beş aylık sürecek bir döneme girdiğini söyledik. Nitekim tam yirmi altı yirmi yedi gibi Nisan ayında Türkiye Pençe Kilidi başlattı biliyorsunuz. Arkasından Tel Rıfat ve Münbic'in tamamen otuz kilometrelik bir derinliğe inerek temizlenmesi kararı geldi.
Biz bunu bir, bir buçuk senedir birçok yayında dile getirdik. Türkiye Mayıs yirmi dokuz itibariyle iki aylık ölüm çemberinin en sıcak hattında. Nitekim tatbikat da tam bunun içerisine denk geldi. Biz Mayıs yirmi dokuzla Temmuz yirmi bir arasında Ege'de mutlak surette Türkiye'ye karşı, Türk savunma araçlarına karşı bir saldırı bekliyoruz.
Bir dakika, tarihi tekrar söyleyin.
Mayıs yirmi dokuz ile e, Temmuz yirmi bir arasında daha kuvvetle muhtemel Haziran yirmi dokuz.
Peki bunu nasıl çıkarıyorsunuz? Şu sizin sayı şeyini gösterelim mi hocam?
Bizim bir haritamız var.
Hangisini istiyorsunuz?
Biz kadran hesabını isteyelim. Türkiye'nin kadran hesabı.
Ee, elli iki zannedersem arkadaşlar.
Türkiye'nin kadran hesabı.
Şimdi belki ekranlarını yeni açanlar vardır. Engin Avcı'nın özelliği sayılarla bazı nokta atışlar yapmak.
Kadran hesabı diye geçecek.
Ben şahit oldum. Daha önce kendisini YouTube'a çıkardığım için dolar konusunda, emlak konusunda söyledikleri çıktı. O yüzden şu an canlı yayında özellikle.
Evvela şunu söyleyeyim. Diyelim ki Yunan Silahlı Kuvvetleri herhangi bir yerden, karadan veya denizden Türkiye Cumhuriyeti'ne herhangi bir vesileyle bir saldırı yaptıklarında ilerleyebilecekleri kilometre altı kilometreye geçmez, berhava olurlar, yok olurlar. Oysa ki Türk Silahlı Kuvvetleri asla böyle bir şey aklımızdan da geçmez, yapmayız da. Ama kafamızı bozarlarsa, bunu sadece mukayese için söylüyorum, dört günde Selanik'e, on iki günde de Atina'ya gireriz. Yunanistan'ın da altını üstüne getiririz.